İspanya kralına diyorlar ki siz bu kadar insanı nasıl böyle bir kargaşalık çıkmadan yönetiyorsunuz? Diyor ki ben onları on binlerin ya da milyonların girdiği beşiklerden sallayarak uyutuyorum diyor yani. Eğer Müslüman bu dünya hayatını futbol maçında 90 dakika geçirip yorumları izlemekle, dizi filmleri seyretmekle geçiriyorsa kendine yazık ediyordur demektir yani. Mutluluğu başkasının mutluluğuna bağlı olmuş. Eğer takımı yenilirse mutlu, takımı yenilmese mutsuz yani. Şimdi Müslüman böyle mi olması lazım? Televizyon başına oturuyoruz. Akşama kadar zaten dizi filmler bütün kültürümüzü, bütün İslami değerlerimizi yok etmek üzere değil mi? Adam çıkıyor, dinimizle alay ediyor, ayetlerle alay ediyor. Ama Müslüman da karşısına geçip gülüyorsa hayatında bir problem var demektir yani. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor, diyor ki ileride fitneler olacak. O fitne içinde kişi mümin olarak sabahlayacak, kafir olarak akşamlayacak diyor. Ancak Allah'ın ilmiyle kalbini dirilttiği kimseler hariç yani. Eğer insan farzları, sünnetleri, mubahları, müstahapları, haramları iyi bilirse, dışarıda kar da yağsa, yağmur da yağsa ona göre elbisesi varsa zaten hiçbir şey onu etkilemez yani. Müslüman uyanık olacak, Müslüman dinini iyi bilecek, Müslüman nasıl yaşadığını, nereye gideceğini, bu dünyaya niye geldiğini bilincinde olması lazım yani. Televizyon karşısına oturuyoruz, stand-upçı denen adamlar çıkıyor. Yani %80, %90'ı Allah Azze ve Celle'yi, ayetleri, peygamberi ya da İslami değerleri araya mutlaka bir yere getirip bir yere sıkıştırıyorlar. Mümin de karşısına geçip gülüyorsa Peygamber Aleyhisselam bir sefer dönüşü ordu Medine yakınlarında bir yerde mola verdi. Mola verdiğinde askerlerden, Ashab-ı Suffa'dan bir hafız da diyor Kur'an-ı Kerim okudu. Biraz kilolu olduğundan dolayı o askerlerin içerisinde bir kişi dedi ki bu hafızlar da hep şişman oluyor yani. Yanındaki dedi ki sen öyle bir söz ettin ki bu sözde münafıklık alameti var dedi. Sanki Kur'an adamı şişmanlatıyormuş gibi bir hava estirdi dedi. Ve söz diyor Peygamber Aleyhisselam'a ulaştı. Peygamber Aleyhisselam bineğine binmek üzereyken o sözü söyleyen kişi de diyor üzengiden tuttu, dedi ki ya Resulallah ben sadece şaka yapmıştım. Allah Resulü Aleyhisselam sükût etti. Tövbe suresi 65-66. Ayetler indi. Eğer onların niçin alay ettiklerini sorarsan elbette biz aramızda lafa dalmış şakalaşıyorduk. De ki siz Allah'la mı, onun ayetleriyle mi, onun peygamberiyle mi alay ediyorsunuz? 66. Ayette la ta'teziru kad kefertum ba'de imanikum. Özür dilemeyin, Müslümandınız ama kafir oldunuz diyor. Biz diyor bazılarını diyor tövbelerinden dolayı suçlarını bağışlasak bile bir gruba suçlu olduklarından dolayı azap edeceğiz diyor ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki o Allah kitapta size şöyle indirmiştir ki Allah'ın ayetleri inkar edildiği yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman onlarla Bundan başka bir konuya geçinceye kadar onlarla oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Elbette Allah münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya getirecektir diyor başka bir ayet-i kerimede. Rabbimiz Nisa suresi 140. Ayet-i kerimesinde.